Herkese selamlar, merhabalar. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Gördüğünüz gibi hesap Marmara sunucusuna geçti. Yan karakterleri de var. Maalesef isim değişikliği gerekiyormuş. F23 ismi vardı. Aslında alışmıştım ama şöyle basınca değiştireceğiz. Ben uygun bir at bulup deneyeyim. Şimdi Ninja karakterimin adı Pepsi olduğu için buna da ona uygun bir şey deneyeceğim. Olmazsa Safa ile alakalı bir şey yapacağım. İsmi girince size gösteririm. Arkadaşlar bütün içecek markalarında da maalesef olmadı. O yüzden şöyle bir X Safa diye bir isim koydum. Yani fena isim değil. Maalesef diğer Safa ile ilgili diğer isimler de alınmış daha önce. O yüzden şöyle ilk girişimi yapıyorum. Evet, kullanacağım eşyaları depoma koydum. Yani diğer hesabımda olsun, yan hesaplarımda olsun. Şöyle bu hesabımda bu itemler kaldı. Bu itemlerin hepsini satacağım ben. Hepsini koyacağım pazara. Ve o parayı harcamayacağım. Yani sadece oradan gelen parayı şu anlık bekleyeceğim. Metaller falan onlar depoda. İleride illaki ihtiyacım olacak. O yüzden onları satmayı düşünmüyorum şu anlık. Zaten ticareti yok. Hani gerekirse belki atarım güzel bir fiyat karşılığında. Öyle, şimdi bu itemleri ben pazara atacağım. Attığım fiyatları sizlere gösteririm. Evet, gördüğünüz gibi pazarı kurdum. Hiçbirini, yani çoğunu piyasa altı kurmadım yani. Piyasanın 3-5 M altı bile değil. Hani acelem olmadığı için biraz yüksek fiyatlara koyduğum bile oldu. Hani içeriğini zaten bir önceki videomda biliyorsunuz. Toplamda hepsi satılırsa 60 won gibi bir para olacak ama tabii ki hani kolay kolay satılacak şeyler değil çoğusu. Hani mesela şu liderlerin ruh taşı falan hani bu fiyattan ama yani çok kişinin ihtiyacı olmuyor. İhtiyaç olursa tabii alabilirler. Onun dışında 15 ateşli itemler var. Şöyle zodyaklar var. 9 zehir yansıtmalı dolunay var. Pazarımı kurdum ama bu pazardan sattıklarımı uzun bir süre aktarmayacağım ana hesabıma. Hani toplu parayla güzel bir item almayı düşünüyorum. Evet, hemen zaten hava kılıcı beceri kitapları gitti. Piyasanın altında kurmadığım halde yani biraz yüksek fiyata kurdum. Yine de gitti. Pazarımız biraz azaldı. 45, 48M falan geldi şimdiden. Öyle. Bu arada pazarımın yerini merak ediyorsanız en sol üstte pazarda da YouTube Safa Uysal hesapta şu Dumpsun 3 hesabında pazarım kuruludur. Evet, az önce kurduğum pazarın üzerinden 1,5 gün geçti. Yani bir tam gün bir de yarım gün geçti sayılır. Hani bir gün 15 saat falan. Şöyle göstereyim ne kadar para olduğunu. Toplamda 24,5 won param olmuş. Gayet güzel. Ben tabii baktım, ara ara takip ettim. Ara ara bakım oldu, tekrardan kurdum falan. Ama hiç para çekmedim buradan. Şöyle satılmayan bazı şeyler var hala. Dolunay satılmadı hala. Zodiac satılmadı. Şu zırhı satmaktan vazgeçtim. Son pazarıma koymadım. Çünkü güzel şimşekli bir zırh. Taşlarını düzeltirsem kullanabilirim belki sürgüne çar atacağım zaman. Şöyle iki tane de 15 ateşli bileziğim. Bunlar da satılmadı. Pardon, iki tane de burada var.
4 adet 15 ateş bilezik. Acelesi yok, onlar satılır illaki. 60 won demiştim ama nereden geldiğini ya herhalde yanlış hesaplamışım. Çünkü o kadar etmesine imkan yok. Öyle. 23 won, 24,5 won paramız var. Gayet güzel. Buna ek olarak şöyle pelerinlerim vardı. Bunları da 400 tanesi 1 won'dan satmayı düşünüyorum. Hepsini tek tek şey yapmayacağım. Hani her satışımda göstermeyeceğim. Hepsi bittiği zaman sizlere zaten ne kadar para getirdiğini söylerim. Münzevileri de satmayı düşünüyorum. Umarım satabilirim. Evet, pelerinlerimin çok büyük kısmını sattım. Şöyle arkada 1000 adet kendim ayırdığım var. 240 tane de burada var. Bir 200 tane de yan karakterime attım. Toplamda 14 wonluk bir gelirim oldu. 380'lisi 1 won'dan sattım. Turkey sunucusunda 600'ü 1 won'dan aldığım oldu. Tabii bir kısmında kendim düşürmüştüm. Öyle güzel bir kar oldu yani geçirirken. Güzel geçirdik bence. Evet, paramı aktardım. Gördüğünüz üzere toplamda 39 won param oldu. Şöyle ben bir 3 won'u bu hesaba aktaracağım. Hatta 3 won 9 M'i aktaracağım. Ninja hesabımda da çünkü bazen şöyle söyleyeyim, ufak tefek lazım olduğu zaman para gerektiren şeyler diğer hesaptan aktarabiliyorum. O yüzden öyle yaptım. Evet arkadaşlar, ana hesap Suram'ın yan karakterini 61 levele kasıyorum. Şöyle element char'larımı da 50 levele kasıyorum. Daha sonra 70'e gidebilir belki. Nedenini bu açıklamadan sonra göstereceğim, bu karşılaştırmadan sonra. Şöyle bir 50 level silahı var. Şöyle de bir 47 ortalamalı 7 ateşli 4 taşlı bir dolunayım var. Bunları ben kıyasladım biraz. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle kritikli 2500 vuruyor. Kritiksiz olarak hesaplayalım. 1296 gördük. 1186. Bakalım 1250, 1280, 1180 o civarda vuruyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir de dolunayı takacağım. Hemen şöyle bakalım. 1260, 1280 o civarda vuruyor. Biraz daha az kritik vuruyor şeye göre. Bunda kaç? 8 kritik var. Bunda ise 7 kritik var ama yine de bilmiyorum neden öyle. Saldırı hızı biraz az. Yani 50. seviye kılıcıyla tamamen aynı gibi bir şey. 47 ortalamalı şöyle bir dolunay. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Göstermek istedim. Benim için biraz hayal kırıklığı oldu ama yine de eğer hani perfect açabileceğimiz, ya perfect açacaksanız böyle bir dolunay gerekiyor. Çünkü skill ilerledikten sonra level ile kullanma fırsatı olmuyor pek. O yüzden böyle sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar neden 50. seviyeye kasıyorum? Şimdi onu sizlere anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi 4 tane 50 level, bir tanesi 56 level. Bu hesabım şey olacak, hani iyileştirmeci şamanım olacak. İlk önce 75'e daha sonra 90'a kadar götüreceğim o hesabı.
Bir tanesi ana çar, 4 tanesi yan çar. Bu hesapları element loncası yapacağım. Onlara koyacağım öncelikle. Bu yani her gün girip bağış yapmam gereken çarlar olacak. 50 levele kasma nedenim ise şöyle göstereyim. Günlük görevler geliyor biliyorsunuz ki. Her gün gelen görevler ve ödülleri Core Draconis normal. Bu gayet güzel. Şöyle simya bölümünde yontulmuş bile verebiliyor. Böyle düşününce hani bir gün, iki gün, üç gün düşününce bir şey yok ama şöyle bir şey var. Element için her gün bağış yapacağım ve uzun sürecek. O yüzden ben 50. levele kasıp aynı zamanda core görevlerini de yapmak istiyorum. Şöyle görün, hani iki tane normal var şimdilik. Biraz cevher kasmam gerekiyor. Ya parayla da alabilirim ama kendim kasmayı düşünüyorum. Çok miktarda yapacağım bunu. Çok fazla olması gerekiyor. Biliyorsunuz ki hani sadece şey yapamıyorum. Hani simya geliştir diye bir görev geliyor. Sadece onu yapamıyorum. Diğer hepsini yapabileceğim. Yani düşününce 5 karakterden yaptığımı düşünün. 30 günün sonunda hani en kötü ihtimalle 20'şer tane core normal gelecek ve bunlardan çok rahat bir şekilde birer tane antika simya alırım hepsinden. Hesaplarıma göre öyle oluyor yani. Çok şanssız değilsek eğer. Öyle 50 levele kasma nedenim de bu. Yavaş yavaş kasıyorum çarları. Çok uzun sürecek çünkü çok fazla çar gerekiyor. O yüzden biraz beklemem gerekiyor. Ama şimdiden 4-5 karakterde 50 level olanları yapmaya başladım. Evet, bakımlar dolayısıyla 16 Eylül'den 19 Eylül'e kadar balık eventi olacak her gün 2 saat. Şöyle göstereyim, karbon fiberler çok pahalı olmuş. Hani büyük ihtimal birisi çekmiş hepsini atmış pazara ki ikinci sayfası da vardı bunun, gidiyor yani. Böyle deniz kızı sandıklarını göstereyim. 20 yani 20, 21, 22. 9 taneden bir tane karbon fiber çıkarsa şanslı oluruz. Bende 6 tane var. Para vermedim. Bunlar daha önce çıkanlar bende. Yani düşürüp depoya koyduğum şeyler. Şimdi şehire gidip rahat bir şekilde açacağım. Bir tane çıkarsa çok çok iyi olur. Yani kâra geçeriz. Diğerini de satın alırım. Hemen deneyelim. Şu ışınlanma bittikten sonra. Evet, şöyle 6 tanesini açacağım. Bilgiyi açtım. Şöyle ilkini açıyorum. Olta halkası. Yang. Böyle çapraz açtım. İşlenmemiş olta. Yang. Protein lokması ve karbon fiber geldi. Çok iyi. Ve şu yan şeyleri de çıktı. Karbon fiber de çıktı. Büyük kâra geçtik. Diğerini de parayla alacağım. Bir tane de benim önceden kalma vardı. Karbon olta yapacağım. Adam 2 dakika arayla 2 won'a çekmiş fiyatları. Ve yani çekiliyor, yapacak bir şey yok. Alacağım yani. Başka çarem yok. Ama 10 tane sandıktan çıkar mı bilemiyorum yani. Bir daha bakayım sandık fiyatlarına.
Sandıklar 20M. Şöyle bir 4 tane alacağım. Hadi 2 tane alacağım yani. Şunu alacağım bir de. Belki çıkar. Alamadık. Tamam, bir tane aldık diyelim. Bir tane ben anahtarım vardı. Ha, şurada. Bakalım bundan ne çıkacak? Taş sanatı kitabı. Yani çok iyi değil ama yapacak bir şey yok. Şöyle 2 ondan alayım ben. Daha fazla batmadan. Evet. Karbon olta malzemelerimiz hazırlandı. Evet, balık eventi başladı. Yaklaşık bir 6 dakika geçti. Biraz geciktim. Nedenini söyleyeceğim. Şöyle arındırmaya gelip şöyle etkinlikten karbon olta zaten %100 eşyalarımız da hazır. Karbon oltamızı yapıyoruz. Ek olarak şöyle marketten biraz solucan yapacağız. Alacağız. Event 2 saat sürecek. Ben sadece balık tutmayı düşünüyorum karbon oltam olduğu sürece balık eventlerinde. Çünkü şey olduktan sonra, karbon olta bittikten sonra birkaç event, hani karbon olta yapmama gerek kalmadan eventlere katılabileceğim. Hani daha önce kastığım şeyleri yapacağım. Bilmiyorum, mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir tane daha alayım da tam 800 olsun. Şöyle en aşağı koyuyorum. Bilmem anlatabildim mi? Şöyle bunu 1'e koyuyorum. Şu arkadaştan biraz uzaklaşalım. Evet, şöyle L'yi açıp bilgiyi açıyorum. Balık tutma şeklim. Bütün balıkları tutacağız zaten. Ek olarak arkada bir Sura karakterimi şeyler için, siz söyleyin, element char'ları için kasmaya bıraktım. Otomatik avda kasıyor. 7'li grup yaptım. Yani 7 hesaplı grup yaptım. Bakalım. Evet, bonus geldi. Çok güzel. Bonus gelmesi çok iyi oldu. Evet, böyle event'e katılacağız. Tüm balıkları tutacağız. 2 saat sonra ne kadar sandık kastığımı size göstereceğim. Ama dediğim gibi oynamayacağım. Bu arada önceki eventten kalma balıklar var. Haberiniz olsun. Şöyle bir adet yapı, bir adet altın sutak falan var. Ufak tefek şeyler. Öyle. Evet, balık eventi sona erdi. Toplamda 400, 550 adet solucan kullanmışım ve 1650 adet balık yapboz sandığı. 2 saat boyunca. Tam 2 saat demeyeyim de bir 5 dakika geç başladım. 5 dakika erken bitirdim. Bir de maç izliyordum o aralar. Ayrıca 3 adet yabi tuttum. Altın sutakta sanırım 4-5 adet tuttum. Öyle güzel bir event oldu. Karbon oltamızı yeni yaptık. 30 gün sonra, yani bir sonraki eventte sadece oynamaya başlayacağım. Bir önceki eventten de kalma şeyler var depomda ama bu eventte 2 saatte sadece bunları toplayabildim. Güzel bir event oldu. Şu an bana bir getirisi olmayacak ama bir ay sonra güzel bir getirisi olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar yan karakter Sura'ya da göstereyim. Şöyle bir Sura karakterim var. İtemlerini göstereyim size. Şöyle bir 20 böcekli artı bir ateş tılsımı. Ateş tılsımı ateşin gücü verdiği için artı bir olduğu için şu an bunu kullanıyorum. 30 böcekliden bir tık daha iyi ateş tılsımı olmayan 30 böcekliden. O yüzden bunu kullanıyorum. Şöyle bir artı 8 artı 8 ayakkabı kolye var. 15 ateşli bilezik. Zırhı aldım 15 ateşli. Taşları çok önemli değil. 15 ateş kask.
15 şöyle bir şahin var. Bu benim değil, bu ödünç şu anda. O yüzden yine de uzun süre bende kalacak. Şöyle bir abonos küpe var. Onun dışında ölümcül güç yüzüğü, irade gücü yüzüğü çıkarttım ve kuşağı da tabii şeyden getirdiklerim. Kostümlerde de kafalık 15 ateş, üstlerinde de 10 ifa absorbe, 10 ateş var. Şunları açıp otomatik hava bırakıyorum şey olduğum zaman, hani farklı bir şeylerle ilgilendiğim zaman. Tabii şey olduğum zaman, hani bu hesaplara odaklandığım zaman da gidip büyük odaya götürüp orada kasabiliyorum. Yani daha geç saatlerde boş olduğu zaman. Ama şu anda mesela otomatik avla bu şekilde kastım. Tekrardan tabii keskinlik açmayınca belli bir süre sonra yatabiliyor. O yüzden hani her zaman ekranında oluyor. ETP kasarken falan aşağıdan da bunu görüyorum. Hesaplar kasılıyor. 50. seviyeye ulaştıracağım bunların hepsini inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi birazdan göreceğiniz üzere genel aura giysisi 650 EP Nesne Market'e geldi. Ben bunu alacağım. Ninja karakterime de alacağım. Çok fazla EP ama gerçekten bir kere aldıktan sonra yani ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Bütün yan karakterlerinizde kullanabiliyorsunuz. Ve bir daha sersemlik efsununu aramıyoruz. O yüzden ben iki karakterimden de bunu alacağım. Diğer karakteri şimdi göstermeyeceğim. Videoyu bu şeyle sonlandıracağım. Bu satın alımla sonlandıracağım. Umarım keyifli video geçirmişsiniz. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir beni izlerken. Varsa tavsiyelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.